Ceza vereceğim.
Evet.
Büyüyünce mi?
Hala büyümemiş ki.
Büyüyünce ona ceza vereceksin mi?
Evet.
Ne cezası?
Banyoya kilitleyeceğim onu.
<laughs> Banyoya mı kilitleyeceksin?
Evet.
Gerçekten mi?
Arkadaşlara
Dur, elini kıracaksın çocuğun.
çocuğunun yedisini bu yakayım ağzına koymasın.
Niye?
Hep hep ee, emzik yesin.
Ama em, emzik tutmuyor.
Ben ondan onu tutacağım ki.
Ama o tutmuyor ki.
Poyraz hep.
Ama Poyraz biraz bundan büyük, bir de Poyraz tutuyor. Bu tutmuyor. Bu midesini bulandırıyor.
Ama onu dövüyor.
Poyraz da bizim kuzenimiz bu arada, değil mi? Halasının oğlu. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Ne söylemek istersin?
Abone olmayı unutmayın. Bizi katmayı unutmayın. Ama sonra da kardeşin, kardeşiniz atı, açın linki. Ama verin ona. Hadi kapatın videoyu.
<laughs> Öpücük gönder arkadaşlarına.
Durun kamerayı kapatayım.
<laughs> Öyle kamera kapanmaz. Öpücük yolla. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bir daha bir abone olmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
El salla.
En son güle güle.
Güle güle. Aa, bu mahvet.